Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra tekrar kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü dersimizi dışarıda işledik Emrah ile birlikte. Emrah'ın bir özgüven sorunumuz var zaten. Dışarıda insanlarla iletişime geçmede sıkıntı var. Genelde çevresindeki insanlarla iyi iletişim kuruyor ama yabancı bir insanla iletişim kurmakta zorlanıyor. Dışarıda birisinden yardım almak, karşıdan karşıya geçmek, gideceği adrese kadar yardım istemek gibi konuları işledik. Evet Emrah, bu konuda neler düşünüyorsun? Biraz zorlu geçti bugün. Neler hissettin?
Evet, çok zorlandım. İlk defa böyle bir şey yaptım. Daha doğrusu yapamadım.
Evet.
Çok zorlu geçti.
Zorlu geçti değil mi Emrah?
Evet.
Evet, hatta Emrah'ın yanına yoldan çevirip ben uzaktan birkaç kişiyi yolladım. Yanında telefonla konuşturdum insanları. Ona rağmen istediğimiz soruları soramadı karşı tarafa. Emrah'a tabii bunu daha sonra açıkladım. Bayağı bir güldü. <laughs> Evet arkadaşlar, bu dersimizi bitiriyoruz. Emrah'ın tecrübeleri ilk gün böyleydi. Bakalım bir dahaki derste Emrah nasıl tepkiler, nasıl davranışlar sergileyecek, dışarıda kendini nasıl ifade edecek, bunu biz de merak ediyoruz. Bu dersi 3-4 ders sürdüreceğim. Bu da demek oluyor ki bir ay Emrah'la dışarıda bu dersi işleyeceğiz. Sonucunu ben de merak ediyorum sizler gibi. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, yaptığımız bir çalışma vardı. Onu bu haftada devam ediyoruz. Dışarıda dersimizi yaptık bugün de. İlk dersimiz dışarıda geçti. Emrah'ı geçen hafta dışarıya çıkartmıştık. Dışarıda daha özgürce adımlar atması için çalışma yapıyoruz. Hem tek başına bastonla yürüme olsun, hem de yanından geçen insanlarla karşıdan karşıya geçme, yol tarifi alma gibi aslında düşünceleri belirtmede bir çalışma yapıyoruz. Bu çalışmamızı her hafta düzenli olarak çekiyorum. Bir ay sonra ortalama bir çalışmamız bitmiş olacak. Bakalım sonuçlar ne olacak. Bugünkü sonucumuz hava soğuktu biraz. Biraz kısa tuttuk. Yine de bir 20 dakika dışarıdaydık. Emrah bir kişiyle konuşma başarısını gösterdi. Yine benim yolladığım adamlardan bir tanesiyle. Ama en azından soru sordu. Buradaki yanlışlarını Emrah'a orada aktardık. Evet Emrah, duygu düşüncelerini alalım bugün. Neler hissettin?
Çok zor geçti bugün.
Yani bayağı zorlandım biraz. Zaten yanımda bir makine sesi de vardı.
Evet, dışarıdan gelen bir ses daha vardı.
Yani
İnsanların seslerine, adımlarına olsun, başka konuşma seslerine herhalde duymakta zorlandın, değil mi?
evet, biraz zorlandım.
Yanından geçenleri. Peki nasıl oldu? Adamla konuşman nasıl geçti?
İyiydi yani.
Biraz sanki ben izlediğim kadarıyla uzaktan biraz çekindin. Adam ısrarcı olmasaydı herhalde konuşmayacaktın. Adam biraz ısrar etti. Değil mi?
Yani iyi oldu biraz.
<laughs> Israr etmesi iyi oldu, doğru.
Yani.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Görüşmek üzere bir dahaki hafta. Arkadaşlar merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu üçüncü dersimiz, dışarıdaki üçüncü dersimiz Emrah'la. Bir şeyler olmaya başladı. Bu sevindirici haber, bunu bildireyim önceden. Evet Emrah, bugün ne yaptın bize anlatır mısın?
Bugün yine dışarı çıktık. Bu sefer adres sormadım. Karşıdan karşıya geçmek istedik bu sefer. Bir iki kişiyi durdurmaya çalıştım. Durmadılar.
Sesini duyuramadın Emrah. Evet.
Sesimi duymadılar.
<laughs>
Duysalarmış, yapacak bir şey yok.
Evet.
En son iki kişiyi durdurdum.
Evet, iki kişi, iki tane bayandı. Biz uzaktan izliyorduk Emrah'ı. Dediği gibi ilk önce 2-3 tane kişiyi durdurmak istedi ama sesini duyuramadı. Evet Emrah.
Onlara karşıya geçeceğimi söyledim.
Evet.
İşte onlar da gel yardım edelim dediler. İşte yavaş yavaş karşıya geçtim. Güzeldi.
Evet. Ne hissettin peki o an?
Oluyormuş demek ki. Yani konuşmaktan fazla korkmamak lazımmış. Yardım ediyorlarmış.
Değil mi?
Yani.
Aynen. Evet arkadaşlar, gördüğümüz gibi Emrah bir şeyleri başardı. Dışarıda hiçbir türlü iletişime geçmiyorduk başkalarıyla. Bunu yendik. Bunun devamını tabii ki yapacağız. Ama videomuz burada son buluyor. Dersimiz bitti. Evet Nazmi, seni de Emrah'ın yanına alalım.
Geçeyim.
Evet. Ne düşünüyorsun Emrah hakkında?
Emrah'ta büyük bir gelişme var. İlk başta başladığımızda hareketlerinde özgüvensizlik vardı ve yavaş yavaş videolar sayesinde hem de dışarı çıktığımız için düzelmeye başladı. Daha önceki senelerde de baston eğitimi olsun, dışarı çıkmada olsun yavaşlaması vardı. Bu senelerde bayağı toparladı arkadaşımız. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar.
Evet, teşekkür ediyorum size arkadaşlar.
Bir şey değil.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.